Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Windows 10 ile ilgili yine güzel bir bilgi için bu videoyu hazırlıyorum. Windows 10 ile beraber gelen güzel bir özellik var. Güç tasarruf modu. Şimdi pile tıklıyorsunuz. Şu an şeyde olduğu için çıkartayım. Pile tıklıyorsunuz ve şurada pil tasarrufu diye bir mod var. Normalde bu otomatik pil tasarrufu moduna geçmiyor. Siz buraya tıklayarak geçiriyorsunuz ve gerçekten de bazı hizmetleri kapatarak, ekranı kısarak, bir takım optimizasyonlarla pil tüketimini azaltıyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl böyle elle değil de otomatik bir şekilde pil tasarrufu moduna geçmesini sağlayacağız? Bunu göstermeye çalışalım. Tüm ayarlara giriyoruz. Sisteme giriyoruz. Burada pil tasarrufu bölümü var. Pil tasarrufu bölümü şu an tabii ben şeye taktığım için kapalı. Pil tasarrufu ayarlarına giriyoruz. Burada pilim buradaki hangi yüzdenin altına düşerse pil tasarrufunu otomatik etkinleştir var. Bunu %100 yaparsanız fişten çıkardığınızda, yani pil ile kullandığınız anda otomatikman, şu an bakın ben fişten çıkarıyorum. Bakalım şu yeşil ışık, pil tasarrufu açık zaten, onu gösteriyor şu yeşil simge. Pil tasarrufuna geçiyor. Tabii bunu farklı olarak da ayarlayabilirsiniz ama ben %100 olarak ayarladım. Yani elektrikle fişe takılı değilken her kullandığımda otomatikman pil tasarruf moduna geçiyor. Bu da gerçekten ciddi bir enerji verimliliği sağlıyor. Pilinizin süresini uzatıyor.